İyi akşamlar değerli izleyiciler. Ben Merve İlhan. Bugün 13 Mart Çarşamba. Gündemin öne çıkan başlıklarıyla Kanal S Ana Haber'de karşınızdayız. Samsun'un Çarşamba ilçesi Yeşilırmak Mahallesi'nde Göksu Camii'nde meydana gelen olayda Hasan Ocak isimli imam görev yaptığı camide iple asılı olarak bulundu.
Olay Samsun'un Çarşamba ilçesi Yeşilırmak Mahallesi'ndeki Göksun Camii'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre camide görevli İmam Hasan Ocak girdiği bunalım sonucu caminin ikinci katında iple kendini astı. Olay ikindi namazında gelen cemaat tarafından fark edilip polise ve sağlık ekiplerine haber verildi. Olay yerine gelen polis ve sağlık ekipleri Hasan Ocak'ın olay yerinde hayatını kaybettiğini tespit etti. Ocak'ın cansız bedeni otopsi için Çarşamba Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Samsun'un İlkadım ilçesinde Tütün İskelesi'nde bugün saat 10.30 sıralarında bir kadın cesedi denizde bulundu.
İlkadım Tütün İskelesi sahilindeki denizde saat 10.30 sıralarında meydana gelen olayda deniz kenarında balık tutan vatandaşlar suyun içinde sırt üstü hareketsiz halde bir kadın fark etti. Olay polise ve sağlık ekiplerine haber verildi. Bu sırada sahilde bulunan Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde görevli zabıta memuru Bayram Kılıç'la belediye çalışanı Mustafa Küçükşakar kadını sudan karaya çıkardı. Sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde kadının ölmüş olduğunu tespit etti. Polis yaptığı araştırmada cesedi bulunan kadının Canik ilçesi Yavuz Selim Mahallesi'nde ikamet eden 3 çocuk annesi Hamide U olduğunu ve denize atlayarak intihar ettiğini belirledi. Almanya'da yaşarken ailesiyle birlikte kesin dönüş yaptığı öğrenilen kadının cansız bedeni otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
İlkadım ilçesi Zeytinlik Mahallesi'nde ikinci el eşyaların depolandığı çıkan yerdeki yangında 200 bin liralık zarar olduğu öğrenildi. Olayda kundaklama şüphesi üstünde duruluyor.
Yangın Samsun'un İlkadım ilçesi Zeytinlik Mahallesi'nde saat 05.30 sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ali A'ya ait tek katlı eski evin üstünde depolanıp üzeri ve etrafı branda ile kapatılmış olan yerde depolanan ikinci el ev eşyaları yanmaya başladı. 112'ye yapılan ihbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Bakanlığı ekipleri müdahale ederek yangını söndürdü. Ali A zararın 200 bin lira olduğunu belirtirken yangının kundaklama sonucu çıktığı ileri sürüldü. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy bugün bir dizi ziyaret ve açılış için Samsun'daydı. Bakan Ersoy ilk olarak Samsun Müzesi'ni açtı ve ciddi bir mesai harcadıklarını söyledi.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Yeni Samsun Müzesi'nin açılış törenine katıldı. Bakan Ersoy burada yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Bugün Samsun'a, Kurtuluş Meşalesi'nin yandığı bu topraklara çağdaş bir eser daha kazandırmış olmanın mutluluğuyla karşınızdayım. Cumhuriyetimizin 101. yılında Karadeniz gibi kendine özgü ve onun dalgalarından esinlenerek yapılan yeni Samsun Müzemizin şehrimize ve Samsunlulara hayırlı olmasını diliyorum. Tabii Samsun deyince biliyoruz ki tarih ve kültür bu topraklarda çok köklü, çok derin. Şehrimiz Hitit, Pers, Roma, Doğu Roma, Selçuklu ve Osmanlı gibi birbirinden eşsiz medeniyetlerin yönetimi altında daima önemli bir yerleşim yeri olmuştur. Ve günü gelmiş medeniyetlerin kök saldığı bu topraklar 20. yüzyılın şekillenmesini sağlayacak mücadelenin doğumuna ev sahipliği yapmıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a attığı ilk adım Türk milletinin nihayetinde Türkiye Cumhuriyeti ile taçlanacak istiklal ve istikbal yürüyüşünün de ilk adımı olmuştur. Bu vesileyle Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, aziz şehit ve gazilerimizi bir kez daha saygıyla, minnetle, rahmetle anıyorum. İnsanlık tarihinin önemli merhalelerinin Türk tarihinin dönüm noktasıyla kesiştiği Samsun'da böylesi büyük bir mirası yaşatmak adına ciddi mesai harcamaktayız. Yaklaşık 20 yılda müzecilik sahasında kat ettiğimiz muazzam mesafe uluslararası alanda en saygın ödüllerle tescillenmiştir. Bugün müzecilikte öncü ve örnek alınan bir Türkiye vardır.
Bakan Ersoy bugün Samsun Müzesi'nin açılışının ardından Samsun Turizm Master Planı'nı açıkladı. Çok amaçlı Ömer Halis Demir Salonu'nda açıklandı. Samsun için önemli bir adımdı bu. İlgili paydaşlar uzun süren bir çalışmanın ardından Turizm Master Planı'nı ortaya koydu ve bu noktada Samsun'un turizmle ilgili yol haritası belirlendi. Bugün de Bakan Ersoy Turizm Master Planı'nın toplantısında şunları söyledi.
Samsun'da Turizm Master Planı lansmanı gerçekleştirildi. Lansmanda Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı Samsun Milletvekili Doktor Mehmet Muş ve Samsun Valisi Orhan Tavlı açıklamalarda bulundu.
Akılcı, gerçekçi ve gelecekle ilgili doğru öngörülerle hazırlanan bu çalışmaya sadık kalınarak yürütülecek yoğun bir mesaiyle Samsun, Karadeniz bölgesi için turizmde ciddi bir atılımın ve değişimin merkezi olacaktır. İnşallah bunu hep birlikte beraberce tecrübe edeceğiz. Bu çalışmaları sırasıyla belirlediğimiz iller üzerinden ülkemizin geneline yayacak ve Türkiye'de il merkezli topyekun bir turizm hareketini hayata geçirmiş olacağız. Tabii burada şunu özellikle vurgulamakta da fayda görüyorum. Biz Büyükşehir Belediyelerimizden master planları hazırlamalarını bekliyoruz. Bu onların yerine getirmesi gereken bir görev.
Hepimiz üzerimize düşeni yaparsak 2028 olarak belirlenen hedefleri daha öne çekebiliriz. Bu başarı emeğe aşıktır. Emek koyarsak, gayret edersek neticeyi alırız. Bugün önemli bir dönemeci aslında bugün gerçekleştiriyoruz, tamamlıyoruz. Ve bunun haricinde Sayın Bakanımızın Samsun'a özel destekleri de var. Hem kültür merkezlerimize hem kazı çalışmalarımıza ki onları da inşallah hızlandıracağız. Nihayetinde Samsun hem bir tarafta sanayi, organize sanayi bölgeleri, bir tarafta turizmi ve burası önemli bir tarımsal üretim merkezi. Bir taraftan tarımsal üretim hasılamızı da artıracağız ve aslında Türkiye'nin kuzeyden açılan kapısı burası, limanları var. Dolayısıyla bir taraftan da Türkiye'nin önemli ticaret merkezlerinin bir tanesi olma yolunda şehrimiz ilerleyecek. Ve Samsun önemli bir tanıtım içerisinde şu an. O da Samsun'da bir ayrıcalık tanınıyor. Ve değerli arkadaşlar, bu yıl Haziran ayının ilk yarısında Kültür Yolu Festival Projesi kapsamına Samsun alındı. Bu tanıtım faaliyetleri Haziran'ın ilk haftasında, ilk iki haftasında olacak.
Ve bize önemli bir eşik atlatacak.
Bugün Samsun'daki sanayicilerimiz, tarım sektörümüz dünyanın 110 ülkesine ihracat yapmakta. Dünyanın her tarafından misafir kabul etmekte. Avrupa'dan ve Türkiye Cumhuriyetlerden sağlık turizmi anlamında tedavi olmak için de insanlar, yerli yabancı misafirler Samsun'umuza gelmekte. Samsun'un gastronomisi, Samsun'un mutfağı çok zengin. Ben Samsun Müzesi'ni siz açılıştan önce gezdim tabii. Samsun kadim bir şehir olduğunu müzeyi gezince anladım. Troya hazinelerinden daha zengin hazine Amisos hazineleri Samsun Müzesi'nde var. Sayın milletvekillerimiz, Samsun'umuzun eğitimden sağlığa bütün çalışmalarında bize destek oluyorlar. Ben Samsun Valisi olarak konforlu bir alana sahibim burada. Biz mutfak çalışmasını yaptığımızda Ankara bizim yanımızda ve ikinci yüzyıl Samsun'un...
Evet, bugün Turizm Master Planı'nın açıklanmasıyla önemli bir adım atıldı. Programın ardından Turizm ve Kültür Bakanı Mehmet Nuri Ersoy Kanal S mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Kanal S mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Çok iyi bir çalışma yaptı. Öncü bir çalışma yaptı. Birçok ilimizde, büyük şehrimizde eksik olan master planını da bizim talebimiz üzerine hızlı bir şekilde tamamladılar. Gerekli inanç ve istek zaten Samsun'da oluşmuş. Planın içerisinde çok hızlı bir şekilde dolduracaklarına eminim. Her aşamada bizimle de işbirliği yapıyorlar. Ben Samsun'un hak ettiği gibi önemli bir turizm şehirleri ve turizm pastasından ciddi pay alan bir şehirlerimiz.
Evet, programın ardından AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaaslan da Kanal S mikrofonlarına konuştu.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaaslan, Kanal S mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Evet, hayırlı olsun. Görüyorsunuz, gün geçmiyor ki şehrimizde bir açılış yapılmasın, yeni projeler, hedefler, vizyonlar ortaya konmasın. Samsun'umuz için çok önemli ve çok değerli iki tane önemli açılış. Hem müzemizin açılışı bence bölge açısından çok çok önemli bir değer. Ayrıca uluslararası turizm açısından da çok önemli bir odak noktası haline getirecek Samsun'umuzu. Ve yine Turizm Master Planı ile birlikte şehrimizin geleceğine yönelik çok önemli yapı taşları, yol haritaları konuşuldu ve bunlar ama önümüzdeki Haziran ayında da çok önemli bir ev sahipliğimiz olacak. Yine tıpkı Teknofest gibi bu kez kültür alanında Kültür Yolu Festivali'ne Samsun ev sahipliği yapacak.
Evet, 31 Mart yerel seçimlerine 17 gün kaldı. Zaman daraldıkça belediye başkan adayları da temposunu artırmaya başladı. Bu noktada Cumhur İttifakı AK Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adayı Halit Doğan Samsun Kart'ı tanıttı ve Samsun Kart ile Samsun'u tek çatı altında toplayacaklarını söyledi.
Samsun Kart'la tüm Samsun'u tek bir çatı altında toplayacaklarını belirten AK Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Halit Doğan, Samsun Kart projesini anlattı.
Efendim, Samsun Kart isminde bir kartı hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bunu Samsunların, Samsun'da faaliyet gösteren firmaların, Samsun'daki öğrencilerin, Samsun'daki kadınların, Samsun'daki tüm yaşayanların kullanabileceği bir kart olarak tasarlıyoruz. Ulaşımdan tüm ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz bir kart olarak bunu öngörüyoruz. Bununla esasında şuradan çıktı. Sosyal belediyecilikle alakalı insanlara yardım ediyoruz. Veren elin alan eli görmemesi ve alacakları ihtiyaç maddelerini de marketlerin, mahallelerindeki marketlerinden ve bakkallarından almalarını arzu ettik. Hepimiz mahalle esnafının desteklenmesi gerektiğini konuşuyoruz, düşünüyoruz. Bununla alakalı ne yapabiliriz diye konuştuğumuzda, düşündüğümüzde sosyal yardım yapacağımız kişiye de zaten Samsun kartı herkes kullanacağı için içindeki paranın sosyal yardım mıdır, kendisinin yüklediği para mıdır? Bu zaten anlaşılmayacak olacak. Samsun kartı eline alan ve kendisine ihtiyacı için bir miktar parayı içine yatırdığımız kişi kendi mahallesinde bizimle eğer bir anlaşması varsa Büyükşehir Belediyesi ile kendi mahallesindeki bakkalına giderek oradan ihtiyaç duyduğu malzemeleri alacak. Biz onun ihtiyacını belirlemeyeceğiz. Kendisi neye ihtiyacı varsa onu aldığı bir süreci beraberce yaşatacağız.
CHP Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adayı Cevat Öncü de yarışın en iddialı adayı olduğunu belirterek anketlerde önde çıktıklarını söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü seçim çalışmaları kapsamında ziyaretlerini arttırdı. Vatandaşlarla, esnafla, sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya gelen Cevat Öncü, kazanmaya yakın taraf olduklarını dile getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Cevat Öncü, yarışın en iddialı adayı olduklarını belirterek, ısmarlama anketlerde, çakma anketlerde bizi geride göstermeye çalışanlar var. Ama saha anketleri böyle söylemiyor. Hem bizim yaptırdığımız hem de rakiplerimizin yaptırdığı gerçek anketlerde biz önde çıkıyoruz. Büyük bir telaş içerisindeler. Ne yapacaklarını şaşırmış durumdalar, dedi.
İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı İmren Nilay Tüfekçi çarşambalarla iftarda buluştu ve burada yaptığı konuşmada çarşambaya verilen sözler ne oldu diye sorarak mevcut yönetimi eleştirdi.
Efendim hepinize hayırlı akşamlar. Kıymetli zamanınızdan, vaktinizden aldınız, burada geldiniz bizimle beraber Halil İbrahim sofrasına ortak oldunuz. Hepiniz hoş geldiniz.
İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediye Başkan Adayı İmren Nilay Tüfekçi, çarşambada vatandaşlarla iftar yemeğinde bir araya gelerek mevcut yönetimin verdiği sözleri hatırlattı.
Tüfekçi, Çarşamba'ya verdiği sözleri tuttu mu da büyükşehiri yönetmeye kalkışıyor. İlçe merkezinde bile yollar hala bozuk. Altyapı desek her yağmurda sel. Fabrika desek 13 yıldır açacağız sözleri. Samsunlu kendisine yapılanı unutmaz. Bunu böyle bilin dedi. Cumhur İttifakı AK Parti Kadın Belediye Başkan Adayı İhsan Kurnaz, mevcut yönetimin ilçeye hizmet etmediğini belirterek böyle giderse İlkadım Belediyesi'nin iflas edeceğini söyledi.
Cumhur İttifakı AK Parti İlkadım Belediye Başkan Adayı İhsan Kurnaz, mevcut yönetimin ilçeye hizmet etmediğini belirterek böyle giderse vatandaşlarının çöplerinin dahi toplanamayacağı bir döneme girileceğini kaydetti. İlkadım Belediyesi'nin bir 5 yıl daha böyle devam edemeyeceğini dile getiren Kurnaz, belediye ilk yılında iflas eder. Artık iyice her şey Arap saçına döner. Artık kimse İlkadım'ı kurtaramaz. Bu yüzden İlkadım'ın kaybolan 5 yılına bir 5 yıl daha eklenmesine fırsat vermeyelim. Gelin İlkadım'a bir 5 yıl yeni bir başlangıç fırsatı verin. Gelin bize vereceğiniz bir 5 yıl içinde huzurlu bir şekilde İlkadım'a gelecek hizmetlerin keyfini yaşayın. 5 yıl sonra eğer başaramazsam benden de hesap sorun diye konuştu.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'a bir eleştiri de CHP İlkadım Belediye Başkan Adayı Murat Şenel'den geldi. Kentsel dönüşümün yeni mi aklına geldiğini sordu Demirtaş'a.
Cumhuriyet Halk Partisi İlkadım Belediye Başkan Adayı Murat Şenel, 31 Mart yerel seçimleri kapsamında vatandaş, esnaf, kamu kurum ve kuruluşlarının yanı sıra sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle bir araya gelmeye devam ediyor. İlçenin en büyük problemlerinden biri olan kentsel dönüşümü gündeminden düşürmeyen Şenel, süreci seçmene detaylarıyla anlatıyor. Görevde olduğu sürece kentsel dönüşüm problemini çözemeyen ve 31 Mart yerel seçim vaadi olarak seçmene kentsel dönüşüm sözü veren mevcut İYİ Partili İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'a yüklendi. Bilindiği üzere mevcut İlkadım Belediye Başkanı 2019 seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak halinde başkan seçildi. Bizim 51 bin küsür oyumuz kendisine gitmişti. Şimdi çıkmış ikinci 5 yıllık dönemde sanki ilk defa hafızası yeni yerine gelmişçesine biz bu işi yapacağız diye seçmenden oy istiyor. İnsanlara vaatlerde bulunuyor. Kentsel dönüşümle ilgili veya imar planlarını hazırlama yetkisi Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde. Yani İlkadım Belediyesi'nin böyle bir yetkisi yok. Tasdik veya onama yetkisi de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda. Bizler dahil hangi belediye başkan adayı veya başkanı önünüze gelirse biz burada kentsel dönüşüm başlatıyoruz, parsellere de giriyoruz diye bir şey söylerlerse lütfen itibar edilmesin dedi.
Cumhur İttifakı AK Parti Atakum Belediye Başkan Adayı Özlem Maraş, insan odaklı yaklaşımla hareket edeceklerinin sözünü verdi.
Samsun Müze açılışına katılan Cumhur İttifakı AK Parti Atakum Belediye Başkan Adayı Özlem Maraş, açılış sonrası açıklamalarda bulundu. Maraş, hedeflerinin yerel yönetim vizyonu, 21. yüzyılın çağdaş kent yapılanmasına uygun model bir kent için çalışmak olacağını da belirterek, Atakum'da katılımcılık, şeffaflık ve hesap verebilirlik ihtiyaçlarının saptanmasından uygulamaya kadar her aşamada katılımın sağlanmasını esas alacağız. Atakumlularla birlikte her konuda ortak akla dayalı projeler geliştirilerek halkın sadece beklenti iletme aşamasında değil, izleme ve değerlendirme aşamasında da yer almalarını sağlayacağız. Karar alıcıların ve uygulayıcıların yetkilerini kullanmalarından ve yapmış olduğu faaliyetlerden sorumlu olduğu, hesap verir ve şeffaf bir belediye olmak temel hedefimiz olacaktır. Kamunun kaynakları bir kuruşuna kadar boşuna harcamayacak şekilde stratejik amaç ve hedeflerin gerçekleştirilmesi doğrultusunda kullanacağız. Belediye hizmetlerini vatandaş odaklı, dürüst, güvenilir ve adil olarak sunacağız şeklinde konuştu.
CHP Atakum Belediye Başkan Adayı Serhat Türkel engellilerle buluştu ve engellilere Atakum'da engelleri kaldıracağız sözü verdi.
Atakum'u engelli vatandaşlar için yaşanabilir bir hale getireceklerini ve bu konuda detaylı bir çalışma yürüttüklerini belirten Cumhuriyet Halk Partisi Atakum Belediye Başkan Adayı Serhat Türkel, öncelikli hedeflerimiz arasında engelli vatandaşlarımızın Atakum'da yaşayabilecekleri bir ilçe haline getirmek istiyoruz. İlk 2 yıl içinde belediyemiz sorumluluğundaki bütün sokakları elden geçireceğiz. Bozuk yol ve kaldırımları iyileştirerek engelli vatandaşlarımızın da rahat hareket edebileceği kaldırımlar ve yollar yapacağız. Temel hedefimiz gerek yaya, gerekse arabayla sokakları kullanan halkımızın şikayetlerini sıfırlamak olacak, dedi.
Tekkeköy Belediye Başkanı ve Yeniden Refah Partisi Tekkeköy Belediye Başkan Adayı Hasan Togar, ilçemizi hiçbir ihanet için satmadık, satmayacağız dedi ve AK Parti'nin adayı Mustafa Candal'a yüklendi.
Milletin iradesinin üzerinde irade tanımam diyerek yeniden Refah Partisi ile yola devam eden Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, aday gösterilmemesinin nedenine ilişkin yeni açıklamalar yaptı. İlçeye sahip çıkmak için bu göreve yeniden talip olduğunu belirten Togar, Tekkeköy'ün haklı mücadelesinde korkanlara yazıklar olsun. Sizleri dün, bugün ve yarın hiçbir ihanet için satmadık, yarın da satmayacağız. Sadece şunu bilin, aylar önce önümüze konulan yanlış işlere imza atmamamızın bedelini sizlerle beraber ödemeye varız, dedi.
Bağımsız Çarşamba Belediye Başkan Adayı Hüseyin Dündar, Çarşamba'nın yıldızını yeniden parlatacaklarını söyledi.
Bağımsız Çarşamba Belediye Başkan Adayı Hüseyin Dündar saha çalışmalarına devam ediyor. Saha çalışmaları çerçevesinde gündüz esnaf ziyaretleri gerçekleştiren Dündar, akşamsa mahalle ziyaretleri yapıyor. Gittiği her yerde ilgiyle karşılanan Dündar, seçim çalışmaları çerçevesinde karayolu güzergahında bulunan esnafları ziyaret etti. Bağımsız Çarşamba Belediye Başkan Adayı Dündar, sandıktan güçlü bir şekilde çıkacağız diyerek şunları söyledi. Ben Çarşamba'yı bilirim, Çarşamba beni bilir. Çarşambalılar tarafından başlatılan bu halk hareketi 31 Mart akşamı zaferle sonuçlanacak. Sandıktan çok güçlü çıkacağız. Çarşambalılar kendi irade ve isteklerine karşı hareket edenlere gereken cevabı sandıkta verecek. 31 Mart sonrası yapacağımız eserlerle son 5 yıl ihmal edilen Çarşamba'nın yıldızını tekrar parlatacağız, dedi.
Evet, bilindiği üzere geçtiğimiz ay Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın katılımıyla Mert Irmağı Islah Projesi'nin temeli atılmıştı. Ve bu noktada Samsun Valisi Orhan Tavlı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı ve AK Parti Samsun Milletvekili Mehmet Muş, AK Parti Samsun Milletvekilleri Ersan Aksu ve Orhan Kırcalı, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir ve DSİ 7. Bölge Müdürü Köksal Buğra Çelik, Mert Irmağı Islahı çalışmalarında devam eden imalatları yerinde inceledi.
Samsun Valisi Orhan Tavlı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Başkanı ve AK Parti Samsun Milletvekili Mehmet Muş, AK Parti Samsun Milletvekilleri Ersan Aksu ve Orhan Kırcalı, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir ve Devlet Su İşleri 7. Bölge Müdürü Köksal Buğra Çelik, Mert Irmağı ıslah çalışmalarında devam eden imalatları yerinde inceledi. İnceleme sırasında Bölge Müdürü Çelik tarafından ıslah çalışmalarına dair detaylar paylaşıldı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın katılımıyla 16 Şubat'ta temeli atılan Samsun Merkez Mert Irmağı ıslah işinin tamamlanmasıyla Canik ve İlkadım ilçelerine bağlı bazı mahallelerin taşkınlardan korunacağı belirtildi.
Şimdi söz Samsun Gazetesi Spor Müdürü Esra Vural'da. Esra spor haberleriyle sizlerle.
Herkese mutlu akşamlar sevgili Kanal S izleyicileri. Spor haberleriyle karşınızdayız. İlk haberimiz Yılport Samsunspor Futbol Direktörü Fuat Çapa'dan geliyor. Çapa, Kanal S mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Yılport Samsunspor Futbol Direktörü Fuat Çapa, Ankaragücü galibiyetinin ardından Kanal S mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
Yani futbol dışında yani özellikle hakem kararları bugün yine maalesef yemiş olduğumuz golde yine üzücüydü. Ondan önce olmayan bir faulü faul çalması, ikili avantajları genelde rakibe vermesi, bu açıkçası çok üzücü bir şey şey olaraktan. Ama artık yani her hafta aynı şeyleri görmekten, söylemekten de üzüldüğümüzü söyleyebilirim. Biz tabii ki kendi yolumuza, kendi önümüze bakıp bir an önce matematiksel olarak ligde kaldığımızı garantileyip ondan sonra kalan maçlarda da maksimal puanları alıp üst sıralara yükselmek istiyoruz.
Evet, Trendyol Süper Lig 29. hafta maçları sona erdi. Bu kapsamda ise haftanın ilk 11'i açıklandı. Burada ise Yılport Samsunsporlu oyuncu Olivier Ntcham ise yer aldı.
Trendyol Süper Lig 29. hafta oynanan maçlarla son buldu. Maçların ardındansa Comparisonator yapay zeka indeks puanlarına göre her hafta olduğu gibi bu haftada en iyi ilk 11 açıklandı. Haftanın ilk 11'inde ise Yılport Samsunspor'un orta saha oyuncusu Olivier Ntcham yer aldı. Futbolcu Ankaragücü maçında hem takımının 2-1 öne geçiren gole imza atmıştı hem de sergilediği performansla taraftarın takdirini toplamıştı.
Evet, az önce de dediğimiz gibi Trendyol Süper Lig 29. hafta maçları sona erdi. Bu kapsamda ise karşılaşmalara bakıldığında taraftar oranları da açıklandı. Yine Yılport Samsunspor taraftarı üzerine düşen görevi en iyi şekilde yaptı ve ortalamaya bakılınca ise ilk üçte yer aldı.
Kırmızı Beyazlar Trendyol Süper Lig 29. haftasında stat doluluk oranında 3. sırada yer aldı. Samsunsporlu taraftarlar 29. haftada oynadıkları Ankaragücü maçında da stadın yarısından fazlasını doldurarak takımlarını desteklemeye devam etti. Elde edilen verilere göre Süper Lig 29. haftasında seyirci sayılarına göre Yılport Samsunspor 33.919 stat kapasitesiyle 19.878 seyirci sayısıyla 3. sırada yer aldı. İlk sırada ise Galatasaray 42.718 seyirci sayısıyla bulunuyor.
Evet, spor haberleriyle karşınızdaydık. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın, iyi akşamlar.